Ayder Yaylası'na rakip üç bin yıllık uygarlık Frigya İnli Yaylası konuklarını bekliyor. Eski bir yanardağ olan Türkmen Dağı'nın tüfleriyle örtülü olan Kütahya'da bulunan Frig Yaylaları, İnli Yaylaları çok eski çağlardan beri çeşitli kavimler tarafından tercih edilmiş ve iskan görmüştür. Ayder Yaylası'na rakip Kütahya Türkmen Dağı İnli Yaylası. Kütahya Türkmen Dağı İnli Yaylası güzel bir doğa içinde yer alan güzergahta vadiler ve tarihi mekanlar bulunuyor. Bu doğal güzellikler yüzde on biri endemik olan yaklaşık altı yüz elli bitki türünü barındırıyor. Doğal güzelliklerin yoğun olarak görülebileceği alanda sarıçam, karaçam, meşe, porsuk, Türk fındığı, akağaç ve karaağaç gibi ağaç türleri yer alıyor. Ayder Yaylası'na rakip olan binlerce yıllık tarihin bıraktığı hazine, orman içi yollarda doğal yaşamı özleyenler ve yaban hayattan bir şeyler görmek isteyenler için Kütahya Türkmen Dağı İnli Yaylası en iyi rotalardan biridir. Geyik, akbaba, tavşan, sincap gibi sadece hayvanat bahçesinde görmeye alıştınız. Hayvanların doğal yaşamlarına tanıklık etme şansı bulunabilir. Burası mutlaka gezilip görülmesi gereken doğal bir yer olan Kütahya Frig Vadisi, Türkmen Dağı İnli Yaylası. Volkan tüfünün kolaylıkla işlenebilir kayaç olması bölgenin en eski halklarından birisi olan Friglerin bunları oyma ve yontma yoluyla çeşitli amaçlarla kullanmalarını sağlamıştır. Vadi milattan önce dokuz yüz altı yüz yılları arasında Frigler daha sonra Roma ve Bizans zamanında iskan görmüş ve kullanılmıştır.